Uzun ince bir yol. Evet, kayıt başlamış. Biz de arkadaşlar border Officer'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hiçbir şey anlatmama gerek yok. Her şeyi biliyorsunuz. Hocam, en son ikinci bölümü çektik. Sınırdakiler modaya geliyor yani, kadın dediğim şey modaya gelir zaten. Sadece moda için geliyorlar resmen. Onlar nasıl giyinme şekli bile alakalı. Bir ha kıracağım. Ne yapıyorsun? İyi misin? İyisin. Bu arada oyun çok piksel. Yani kadın değil, orangutan resmen. Gazete ölüm sayısı hala belirsiz, büyük bir salgın başladı. Haber büyük bir salgın başlamış. Ölü sayısı hala belirsiz ama. Yani bilemiyoruz artık. Oysa bize onanın amma daha geçen 13 gram neydi? Neyse, ben gidiş geliş yolu paramız olsun yeter. Çıkartı çıkarmasın aklından. Onu gece orayım. Bu arada PUBG'de az kaldı. As otoritesi olacağız inşallah. Zor oğlum as otoritesi. Kolay zannediyorsunuz belki ama. Bu arada lütfen ID'nizi yazın abi. Bak ben üzülüyorum. ID'nizi vermiyorsanız. İş yeri aç. Kendini açıyorum. Her şeyi ben söyleyeceğim. Artık hiç umutlu değilim işimden. Oğlum katlar izlerken bebiş falan. Aa, SCP adamı kesin. Ülkeme gel. Armakov diplomatı. Bak canım benim. Bak kalbini kırmak istemiyorum ama Armakovlulara söyle. Adam olsun. Tamam mı? Yani boş. Her şeyine bakıyorum. Her şey doğru. Aa, bir dakika bir dakika. Ben bir şeye bakmayı çok unuttum. Stavrovska'dan geçmek isteyen herkesin kolera aşısı yapmak zorundadır ve ispatlamak için aşı kartına ihtiyacı var. Viva Stavrovska, tamam. Günün suçlarına bakacağım ben ya. Marko Fayaroriş, Karzo Alexander. Oğlum bu nasıl isim ya? Alesnarovic, Vitomir Aleskevich. Aleskevich. Oğlum doğa gibi ismi ne var ya? Tövbe tövbe. İyi, seni alıyoruz, her şeyin uyuyor.
Tam da giriş izni yok bunun. Diplomat tamam. E neyse, diplomatları alacağım ya. Vallahi giriş izni olsa da olsun. Olmasa da olsun alacağım. Hata vermeyecek. İzle. Oğlum bilgisayara girdim yanlışlıkla. Bilgisayar sana girsin. <laughs> Çok komik ayol. Kalbini çıkarmasını aldığın zaman. Oğlum bu kim lan? Katil bu. Net. Oyunun suçlarına bakayım bir, korktum ben bundan çünkü. Barmenmiş bu. Daha çok G'ye ben 1,5 yıl. Aşı sertifikası var. Giriş izni de var. Victor Bodnar. Evet, çalışma izni, bir dakika. İsmi Victor Bordar'mış. Doğru. Gronsevni'den geliyor. Ek giriş izni nerede usta? Hı? Doğru, barman. 18 yok lan. 18 month. Bir dakika. Doğru. O değil de. Tamam tamam. Seni içeri alıyorum. Tamam da bu Kur'an niyeden geliyor? Giriş izni. Heh, tamam. Oğlum şey o kadar belge getirmiş, şey bulamadım. Onay damgasını bulamadım. 5 tane belge getirmiş ya. Bir zahmet kendin al onu da sen ya. Hepsini toplayıp veremiyor muyuz? Öyle bir seçeneğimiz yok mu ya? 2 saat böyle kırmızıya bas, sürükle, ver. Zor oluyor böyle ya. Çok zor oluyor hem de. Sonraki. Evet, bu kadın mı çocuk mu ne lan bu? Kadın bir de çocuk. Selam, ülkemiz berbat. Lütfen beni içeri al. Ziyaret amacınız ne? Göç. Aslında buradan kaçıyorum. O zaman niye geldin gerizekalı? Aşı olmamış bu. Gerçi savaş olan ülkede nasıl aşı olsun? Bir de göç. Göç ediyor yani. Ha siktir, bu nasıl büyüklük lan? Allah aşkına hanımefendi, yanlış anlamayın da onu siz nerenize soktunuz, o kadar büyüktü?
Amına koyayım, göte bak. Götüne sokmuştur bence onu. Ne açmak istiyorum ya. Bak bu arada burada bir tane tüfek var. Bir tane videodan gördüm. Hayda, bu kim ya? King Kong'a ben doktor. O siktir, bu katil doktor. Bu nasıl boy buna? Kan var üstünde. Selam. Gizli bir deney yapıyoruz. Biraz denek lazım. Yerleşik insanları bu deneyleri uygun birisinin izin verme. Engellediğiniz kişi başına 5 gram kazanacaksınız. Kart bu. Şimdi ben bu kartı onaylamam mı gerekiyor? He? Bence onaylamam gerekiyor. Damgalayamıyorum. Niye? Damgalayamadım. Al. Ne demişti? Yeleşi'den gelen insanları engellediğin her kişi başına. Oğlum şunu bir alsana sen. Heh. Tamam. Yürüsün gitsin kendi ülkesine. Yeleşi'den ne zaman bir tane adam engellersem 5 gram ne kazanıyorum. Çok iyi bir şey. Engellersem alırsam onu da tam anlayamadım gerçi. Ele bak hele. Evet, kepçe kulak geldi. Ziyaret amacınız ne? Merhaba, merhaba, merhaba kardeş. İş ben avukatım. Gelmek süresi ne kadar beyefendi? Bir yıl. Çalışma izniniz yok ama. Oğlum bu nasıl isim? Uzman. Ek giriş izni var. Aşı da var. Ama giriş izni... Aa, unuttum bak. Hiç çalışma izni nerede? Hı? Hı? Abisi. Tamam, aşı da olmuşsun. Ben seni reddediyorum. İnşallah öyle bol gözükmez. Heh, bak böyle gözüksün. Az önce o kadına rap bastım. O neydi öyle King Kong gibi. Kadın neresine soktu acaba? Ya reis, bir dahakine çalışma izniyle gel. O zaman belki alırım. Emin de değilim ha, belki yani. Şunu bir düzeltelim. Bakın masam ne kadar düzenli. Şık mı oldun lan sen? Şık kremi al götüne sür. Ziyaret amacınız da tüccar. 24 aydır. Oo, 2 yıl. 2 yıldır. 2 yıl iç çalışma izni var. Giriş izni, aşı sertifikası Yeleşi'den geliyor. Hmm. Her şey uyuyorsunuz beyefendi. Evet. Hemen böyle.
Çok fazla şey getirdim. Bir hata yaptınız da. Oğlum adam her şeye uyuyordu bence ya. Gelişten gelen insanları almayacaktık ya. Unuttum ben. Şu çar adamı. Bu niye takla atıyor? Evet beyefendi. Onu satayım, ben bunu ülkeye almam. Bu bizi öldürür. Lan yanlış buna girdim ya. Merhaba. Merhaba merhaba. Ziyaret amacınız ne? Aktarma. Senin aktarma, senin bir sürü belgen eksik. Armako. Aşırı olmuş da. Bir şey eksik şu an. İnşallah hata vermez oyun. Çünkü bir şey eksik. Ek giriş izni de olabilir, bilmiyorum. İnşallah ek. Oh tamam ya, bir şey olmamış tamam. Amına kodumun damgası, bir dur, takla atma takla atma. Ya şöyle dur işte ya. Hayda oğlum. Ta Ankara'dan geliyor, o nasıl uzaklık? Siyahi adam. Ben bu adamı tanıyorum. Bir tane SCP vardı. Evet o. Bir tane SCP vardı arkadaşlar ikinci bölümde, hatırlıyor musunuz? Şey demişti. Bir tane adamımız var. Ana Stavroskalı. Hemşerim benim, hemen içeri alıyorum seni. Bir tane SCP başkanı geldi. Ne? Tamam yürü git. Bir daha da gelme hatta. Bir tane ikinci bölümde adam şey demişti. SCP adamım var. Bana ne oğlum, adam benim hemşerim. Bek. Bu. Bu. Ele bak ele. Bak eli görüyor musun? Sana tokadı bir çakarım. 4 yıldır aynı tişörtü kullanıyor. Soruları ezberledim. Migravaton diye bir ülke yok. Sen kimi kandırıyorsun şerefsiz? Bir dakika, var mı? Bakıyorum. Var mı arkadaşlar? Yok. Haksız mıyım? Haklıyım. Migravaton diye bir ülke yok. Şerefsizin evladı. Ne yazıyor burada?
Bak burada da bence aynı şey yazıyor. Burada da Şoşi yazıyor. Migravaton diye bir ülke yok bu arada, bu yalan. Giriş izni falan filan yalan bu. Aga sen kimsin amına koyayım? Dokümanları bırak. Sen bunu al. Bunu da al. Özellikle bunu al. Evet, eşyayı bırakıyoruz ya. Sonraki. Hayda, bu kim lan? Bu bugünün suçlusu net. Ya değilmiş. Çalışma izni her şey. Kuaförmüş de. E, reis bizim Elders doğru. İsmi geçerli mi? Bir dakika pasaportuna bakalım. İsmi doğru mu? Evet, Kral neden geliyor ama çocuğunu. Ek giriş izni yok. Hı. Hı. Ne yapacağız yani biz ek giriş izni olmadan neyi başarabilirsin ki yani? Bak hata verme, ek giriş izni yok. Orospunun çocuğu, Kronsilye'den gelenlerin ek giriş izni olma ihtiyacı yok mu? Var. Hayda, bu bugünün suçlusu. Bence bu bugünün suçlusu. Bu da değil oğlum. Bu suçları kim? Deniyor Lovka diye bir ülke var mı lan? Varmış. Keşke olmasaydı da bu zenciyi içeri almasaydık. Çalışma iznine bakıyoruz. Müzisyenmiş 5 aylığına. Bu arada bu hiç konuşmadı. Bu katil olabilir mi? Oha. Evet. Bir de şuna bakalım. Gidiş izni hocam. Work. Tamam. Tamam ya, oluyor her şey. Ben bunu alıyorum içeri. Bana da hata verirse ben böyle oyunun amına. Hocam şunu da aldık. Hadi yürü git. Hata vermez inşallah. Yarra mı? Kafası. Ne hatası ne hatası. Nerede hata olmuş?
Lan cidden yakınımız. Yanlış kişi içeri almış ya. Paramız olmadığı için maaşımızdan kesmişler. Beni kovalayan insanlar var, buradan geçmeliyim. Sadece pasaportla mı? Ben sana paramı vereceğim dostum, lütfen. Tamam. Bu arada kazık da olabilir ama ben güveniyorum buraya işte. Ne kadar? 20 gram ne? Adamın var ya yarrağı diye. Bilerek hata yaptım. Ne zaman bitecek bu ya? Oğlum ülke değişik değişik. Bu turist mi bu ne? Yani. Selam kardeşim. Bütün evrakları tamamladım. İçeri girmeme izin verir misin? Ziyaret amacınız ne görecek? Oo. Wow. Göç edenlerin amacı ne biliyor musun sen? Giriş izni de var. Kral niye diyen geliyor. Bak canım benim. Göç edenleri biliyorsunuz ki biz de almıyoruz. Ama canısı göç ettiğin için seni ben artık param pulun varsa beni ilgilendirmiyor. Denetim moduna geçmek için tıklayın. Denetimlenmiş demek bu. Böyle bunu tutarım, senin götüne sokarım bunların hepsini, tamam mı? Hatta sünnet ettim. Hadi hadi. Şöyle. Lan nasıl hata amına kodum çocuğu, göç ediyor adam. Sen diyorsun ki hata var. Ya bence var ya, bende sıkıntı yok. Patron benim patron yavşak birazcık. Ne kadar param oldu? 54 gram ne? Bak şimdi eve ben minibüsle VIP yolculuk çekebilirim. Evet gidiyoruz. Video biraz kısa sürdü ha, ben de fark ettim. Evet kapımız açık. Annem sağlıklısın değil mi? İyisin iyi. Kayınvalide sen. Bak kayınvalide çok gerçekçi. Benim hanım baga girmiş galiba. Amca desen daha gerçekçi. Oğlum desen evinin direği. Bu var. Bir de bu, tamam bunların hepsi sağlıklı ya. Bunun ben sağlıklı olduğuna emin değilim. Bu alkolik bence. Neyse biz uyuyalım.
Hemen şöyle yemek ve sıcaklığı da karşılıyoruz ve geldik. Neyse arkadaşlar, Border Officer'ın bölümü de sona ermiş bulunmaktadır. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.